Fırsata çevirirsiniz. İstediğiniz bölüme gidersiniz. Belediye olarak, belediye başkanı olarak her zaman yanınızdayız. Bir şeye ihtiyacınız olursa hiç çekinmeden direkt bizi arayabilirsiniz. Tamam. Bak, biz bu pandemi sürecinde öğrencilerimize dedik bir kitap yardımı yapalım. Hani bu pandemiden dolayı zaten öğrenciler okullarından uzak kaldılar, derslerinden uzak kaldılar. Dershaneye gidemeyen okullara gidip derslerinizde başarılı olursunuz.
Allah razı olsun başkanım.
Bunlar da bizim belediyemizin bir hediyesi.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun.
Şimdi belediye olarak biz şunu dedik. Bu pandemi sürecinde biz öğrencilerimize sahip çıkmak istedik. Biliyorsunuz tüm dünyayı saran pandemi var. Bu ülkemizi de etkisi altına aldı. Bu süreçte de biz öğrencilerimize sahip çıkmak istedik. Biliyorsunuz okullar tatil edildi. Öğrenciler uzaktan eğitim görüyorlar. Dershaneye gidemeyen öğrencilerimiz var. Biz de dedik ki öğrenciler bu pandemi sürecini fırsata çevirsinler. Ama
Evet.
Aynen.
kaynak olarak da biz belediye olarak yardım ettik.
Çok teşekkür
Tamam.
Umarım bunu iyi değerlendirirsiniz.
ederiz hocam.
Biz bunları okumanız için, üniversiteyi kazanmanız için veriyoruz.
Tamam, teşekkürler.
İnşallah bunu değerlendirirsiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi biliyorsunuz bütün dünyayı saran bir pandemi var. Bu ülkemizi de ciddi anlamda bir etkisinin altına aldı. Bu pandemiden dolayı şu anda bütün okullar kapalı. Öğrencilerimiz uzaktan eğitim görüyorlar. Biz özellikle lise son, yani lise 4. sınıfta okuyan öğrenciler ile daha önce mezun olan öğrenciler, yani YKS sınavına girecek, üniversite sınavlarına hazırlanan öğrencilerimiz için belediye olarak kitap seti aldık. Biz burada öğrencilerin maddi durumuna bakılmaksızın bütün öğrencilerimize, beldemizde okuyan bütün öğrencilerimize, Akpınar'a kadar bütün öğrencilerimize kadar kitap seti aldık. Bunların hepsini biz dağıttık. Birkaç tane köy kaldı. İnşallah bu yarın onları da dağıtacağız. Biz öğrencilerimize diyoruz ki pandemi sürecini kesinlikle fırsata çevirsinler. Evlerinde bizim verdiğimiz kaynaklarla çalışsınlar. Biz her zaman öğrencilerimizin yanındayız. Eğitime, öğretime her zaman destek verdik. Bundan sonraki süreçte de her türlü desteği vermeye hazırız. Yeter ki öğrencilerimiz okumaya istekli olsunlar. Biz her zaman yanlarında olacağız. Öğrencime inşallah ki başarı dilerim. O da haftaya.
Bunları sana veren inşallah
Çok teşekkür ederim.
öz öğrencilerimize veriyoruz.
Çok sağ olun.
Tamam, bunları değerlendirin ha. Yani süs olarak evin bir köşesine atmayın.
Tabii tabii.
Tamam. Var mı bir isteğin? Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, kesinlikle.
Yani biz de bu pandemi sürecinde hem mezun olan öğrencilerimize hem de şu anda lise 4'te okuyan öğrencilerimiz bir katkımız olsun. Bu ara.